Herkese merhaba. Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün sesi O Ses Türkiye Yılbaşı özelden gelecek. Müjdeli bir haber. Kelebeğin bu yıl en güzel performansını gösterecek Kızılcık Şerbeti dizisini Doğa ve Fatih Sıla Türkoğlu ve Doğukangüngör Ses Türkiye Yılbaşı özel yarışmasında katılacak. T V sekizin reyting rekortmenin yarışması O Ses Türkiye Yılbaşı özel her yıl olduğu gibi bu senede büyük bir merakla bekleniyor. Farklı sektörlerden ünlü isimlerin renkli performanslarına sahne olan yarışmayla ilgili kulis bilgilerine göre Beyazıt Öztürk yine sunucu olarak görev alacak. Kulislerden sızan bir diğer haber ise Kızılcık Şerbeti'nin yeniden eski günlere dönmesini hayalini kuran Fatih'ine hayat veren Doğukangüngör ile büyük aşkı Sıla Türkoğlu programının yarışmasının arasında yer alacak. Evet, yarışmacılar arasında yer alan ünlü, ünlülerimizden Tank Sezer Orkestrası'nın görev alacağı programda vokal koçlarıyla çalışmalar başladı. Eğer ertelenme, ertelenme yaşanmazsa programın çekimleri çarşamba günü büyük çekimlerden bir stüdyoya yapılacak. Evet arkadaşlar, bu güzel haberi bu sabah aldım. Biliyorsunuz Birsen Altuntaş en e, doğru haber veren bir belge, bir magazin e, sunucusu olduğu için bu haberi yüzde yüz doğru olduğunu ben söyleyebilirim. Yani yalan bir haber değil. Biz Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ü O Ses Türkiye Yılbaşı özel sahnesinde görebileceğiz. Mutlaka kanalımda kalın. Ee, yeni görüntüler, haberler alır almaz sizlere yeniden paylaşacağım. O yeni çalışmalardan e, paylaşımlar e, gelebilir. Instagram paylaşımları Doğukangüngör ve Sıla Türkoğlu tarafından. Çok mutluyum. Umarım siz de benim gibi çok mutlu oldunuz. İyi seyirler. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni haberleri sizi yeni haberdir, haberdar edeceğim.